Gördüğünüz gibi kenarları çiçekli. Kolları bu şekil. Bol kesim. Bunun bir de bir dakika şeyi var. Dur göstereceğim onu da. Bunun aynı renkte başörtüsü var, çiçekli bir de. Ha, bu kaç beden olur biliyor musunuz? kırk altı kırk sekiz. Bunu da başörtüsüyle beraber iki yüz liraya vereceğim. Yüküm dünyaya yüküm. Elfida. Vallahi çok güzel. Bunu özel olarak çekeceğim. Göstereceğim size kızlar. Kolları falan böyle çok güzel yani. Bayağı geniş kesim. kırk iki, kırk dört, kırk altı. Kesinlikle bunu kaçırmayın. Yok canım yok. kırk iki, kırk dört, kırk altı. Bunu kaçırmayın. Bol kesim ya. Bu her türlü gider. Bunun başörtüsü de var. Başörtüsüyle beraber bunu vereceğim iki yüz liraya. Çok güzel bir ürün. Bulabilsem başörtüsünü göstereceğim. Ürünler üst üste ya. Hah, buldum buldum. Kızlar bak. Bu renkte başörtüsü var. Onun kendi rengi bakın. Şöyle uçlarında çiçekleri var. Kombinlemişler. iki yüz liraya bırakacağım bunu isteyene. Vallahi bedava. Alan yani memnun da kalır. Ürün